Sağ elinizi sol elin üzerine koyarken şu sağ elinizin avucu bileğinizin üzerine gelecek. Şöyle, şu hinser, bu da ibham. Bu serçe parmağı, bu da baş parmak. Şöyle ellerinizle kavruyorsunuz. Göbeğinizin altını, erkekler tabi böyle yapıyorlar. Göbeğin altında ellerini bu şekilde bağlıyorlar. Niçin kardeşlerim göbeğin altında ellerimizi bağlıyoruz namaz kılarken? Bir adam düşünün, şöyle ellerini germiş böyle duruyor. Ne demek? Ben buranın sahibiyim. Ne dersem o olur. Elleriyle karşı tarafa bu mesaj veriyor. Ama birisi var, onun karşısında duran adam da şöyle duruyorsa karşı tarafa hürmet ediyor. İlmine, ahlakına, irfanına ya da babasının, bir alim zatın yanında böyle duruyor. Bu hürmeti gösteriyor. Ama böyle gerilip durmak seni ben ciddiye almıyorum o anlama gelir. Allah Teala'nın huzurundayız. Namaz bir tadarru halidir. Rabbimizin huzurunda elimizi getiriyoruz, göbeğimizin altında bağlıyoruz. Bu bağlanma haliyle şunu söylüyoruz. Ya Rabbi, şurada ellerimi nasıl bağladıysam, Kur'an-ı Kerim'de ne kadar emir varsa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar talimatı varsa, onları duyduğum anda işte halim böyle olacak. Onları semi'na ve ata'na, işittik, itaat ettik. Hemen onları hayatımıza tatbik ediyoruz. O noktada Ya Rabbi bizim sözümüz olacak, bizim ahdimiz olacak. O yoldan dönmeyeceğiz Allah'ım. Elimizin bağlanma hali Allah'a verilen bir söz kardeşim. Namazda verdiğin çok sözler var. Onlara sadakat gösterin. Hem dilinizle Allah'ın azametini ilan ediyorsunuz, hem de halinizle onu resmediyorsunuz.